Herkese merhaba değerli Bal gibi Futbol ailesi. Bugün Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'da yolunda gitmeyen şeyler var değerli arkadaşlar. Bunları konuşacağız. Galatasaray dün Başakşehir'e üç iki mağlup olarak Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde elendi, yarı finale çıkamadı ve Ankaragücü'nün rakibi yarı finalde Başakşehir oldu değerli arkadaşlar. Türkiye Kupası'nı en fazla kazanan takım Galatasaray elenmiş oldu. Öncelikle maça bir gitmek istiyorum. Maçta çünkü iki üç tane çok önemli pozisyon var ve bu pozisyonla ilgili gündem yerinden oynadı desek, gündem sarsıldı desek yanlış olmaz galiba. Çünkü özellikle Galatasaray'ın verilmeyen penaltıları, Galatasaray'ın yediği golden önce yapılan, yapıldığı iddia edilen faul pozisyonu çok fazla gündeme düştü arkadaşlar. Ben de hemen bunu kısaca değerlendirmek istiyorum. Özellikle Kaan Ayhan'a Serdar Gürler'in yaptığı hareketin kesinlikle ama kesinlikle en direkt serbest vuruş olduğunu düşünüyorum. Çünkü baş hizasına orantısız şekilde kalkan ayak her zaman en direkt serbest vuruştur. Ancak burada gol atıldıktan sonra V A R devreye girilmiyor, girmiyor ve maalesef Galatasaray'ın yediği gol geçerli sayılıyor arkadaşlar. Burada Galatasaray bir tık geriye düşmüş oldu. Ayrıca Ömer Ali Şahiner'in açık bir şekilde kolu açık olmasına rağmen, topa açık bir şekilde dokunmasına rağmen penaltı pozisyonunda hakem penaltıyı vermiyor. Ancak V A R'dan döner diye bekledim ben izlerken. V A R'dan da bir dönüş olmadı ve penaltı çok açık ve bariz bir penaltı güme gitti diyebiliriz değerli arkadaşlar. Diğer bir pozisyonda Icardi'nin tam arkasında bulunan futbolcu topa resmen dirseğinin hemen üstü pazosuyla yön veriyor. Eğer ki bu şekilde olsa değerli arkadaşlar, kapalı olsa kesinlikle kimsenin itirazı olamaz. Ancak vücut bu haldeyken topa şu şekilde temas etmesi topa ayrı bir yön vermesi olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Ve V A R'ın burada o kadar inceleyip, biliyorsunuz taça gitti top, taçta bayağı bir incelendi, incelendi, incelendi. Ancak maalesef penaltı verilmedi. Galatasaray'ın gerçekten iki tane net penaltısının verilmediğini gördük. Bir pozisyon daha var. Icardi'ye arkadan itme olarak e, gösteriliyor ancak orada çok fazla yani e, Icardi'nin tamamen dengesini bozacak bir penaltının olduğunu düşünmüyorum. Orada penaltı yok bana göre. Ancak el pozisyonları, iki el pozisyonunda kesinlikle ama kesinlikle penaltı olması gerekiyordu. V A R hakeminin kesinlikle uyarması gerekiyordu ve izlemesi gerekiyordu. Burada Galatasaray'ın aleyhine bir şeylerin döndüğünü aslında sezebiliyoruz. Ancak benim bugün konuşacağım şeyler arkadaşlar bu olmayacak. Ne kadar Galatasaray'ın aleyhine oynanılsa bile, ne kadar Fenerbahçe'yi yarışın içinde tutma gibi bir gayreti olsa bile T F F'nin ve M H K'nin Galatasaray'da da işlerin yolunda gitmediğini söylemem gerekiyor. Neden böyle düşünüyorum arkadaşlar?
Çünkü Galatasaray'da dün de izledik, Adana Demirspor maçında da izledik, ondan önceki yenildiği Konyaspor maçında da izledik. Bir birlik beraberlik yok. Devre arasından sonra Galatasaray tam toparlanamamıştı. Deprem felaketi geldi. Bir aylık süreden sonra Galatasaray maçlara başladı. Yine Galatasaray toplanabilmiş değil. O başlattığı galibiyet serisindeki maçların, futbolun yarısını bile oynayamıyor şu an Galatasaray. Sanki Galatasaray'da oynayan oyuncular şu an ilk defa birbirlerini görmüş gibi oynuyorlar. Özellikle Galatasaray'ın dün çok fazla organize hata yoktu. Takımı yönlendiren oyuncular fazla inisiyatif almadılar. Üzerine düşen görevleri yerine getirmediler. Bundan dolayı kendi evinde olmasına rağmen Galatasaray çok ama çok kötü oynadı desem yalan olmaz değerli arkadaşlar. Galatasaray'da şu an işler iyi gitmiyor. Okan Buruk da kara kara düşünüyor çünkü bir teknik anlamda, taktik anlamda Galatasaray'ın ortaya koyabildiği bir mücadele yok. İki haftadır kötü oynanan maçlarda Galatasaray biraz da Mertens'in yokluğunu aradı demiştik ama Mertens'in de gelmesine rağmen hala ilerideki üretkenlik çok kötü. Icardi'nin performansı gitgide geriye gitmeye başladı. Zaniolo ilk gelir gelmez bir atak yaptı ama şu anda Zaniolo'nun oynadığı futbolda bir katkı vermiyor. Kerem tek başına çırpınmaya çalışıyor ancak İkili ilişkilerde Kerem çok kötü, verkaçlarda çok kötü, paslar yerini tutmuyor. Orta sahada Oliveira çok fazla pas hatası yapmaya başladı. Aldığı topları öldürmeye başladı. Torreira kesiciliği, bitiriciliği var olan bir oyuncu ve şu anda maalesef bunu ortaya koyamıyor. Galatasaray'da yani işler yolunda gitmiyor arkadaşlar. Defansa baktığımız zaman defansta Kaan Ayhan oynadı. Kaan Ayhan'ın Galatasaray'da ilk on bir oynayamayacağını gördük. Yani Nelson'u da Abdülkerim'i de kesemeyeceğini gördük ki dün Abdülkerim de çok kötüydü. Ben bir önceki maçlarda Abdülkerim'i savunma bakanı ilan etmiştim ama bu maçta da çok kötüydü. Geçen haftaki maçta da Abdülkerim çok iyi değildi değerli arkadaşlar. Bundan dolayı özellikle hızlı olan kanatlı, hızlı kanatları olan takımlara karşı Galatasaray şu anda çok çok aciz durumda kalabilir ve birdenbire fark yiyebilir veyahut da son dakikalara berabere girdiği maçları kaybedebilir. Galatasaray'ın şu anda dirençli bir durumda olmadığını söyleyebiliriz. Galatasaray biliyorsunuz ligde dokuz maçın yedisini kazanırsa şampiyon demiştik. Ancak böyle giderse yedi maçı kazanması gibi bir durum yok. Çünkü o potansiyelde değil. Yani yedi maçı kazanacak gücü yok gibi duruyor şu an Galatasaray. Bakalım önümüzdeki günlerde bunu düzeltebilecek mi Okan Hoca? Biraz daha eski günlerine dönmesi lazım. Ligin başında da Galatasaray kötü oynuyordu. Yavaş yavaş iyi noktalara geldi ve her maçta üzerine koyarak devam ediyordu. Ancak sanki şu anda sıfırlandı. Şu an tamamen sıfır bir Okan Buruk, sıfır bir Galatasaray var. Sanki transfer döneminden yeni çıktı Galatasaray ve yeni bir lige başladı sanki. Öyle bir havası var. Bakalım bundan sonra Galatasaray toparlayıp dokuzda yedi yaparak şampiyon olabilecek mi? Ama böyle giderse, bu düzelmezse ben olabileceğini düşünmüyorum. Buradan işler terse dönebilir değerli arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.